İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
Tuğçe.
İyi ki doğdun Doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe. İyi ki doğ İyi ki doğdun Tuğçe.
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 İyi ki doğdun arkadaşım. Herkes.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
Doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
Kanka o değil de Tuğçe'nin doğum günü çarşamba mı perşembe miydi ya?
Kanka onu boş ver de. İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe. İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
Merhaba Tuğçe, doğum gününü kutluyorum. Seni kocaman öpüyorum. Bu herif seni sanırım çok seviyor. Yoldan herkesi çevirip çevirip doğum gününü kutlatacak.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe. İyi ki doğdun Tuğçe.
Bir.
Söyle.
Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
Tuğçe.
Söyle. Buraya bak söyle.
Tuğçe.
İyi ki, iyi ki doğdun Tuğçe.
Dedim.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe.
Bebeğim seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki aramızdasın. Kendine çok iyi bak.
Doğum günün kutlu olsun Tuğçe. İyi ki doğdun.
Ee, merhaba canım. Ee, ben senin meşhur delin. Ee, seni çok seviyorum. Hayatımda iyi ki varsın. İyi ki doğdun.
Ee, aslında seni hiç sevmem. Ama hani e, seviyorum yani de. Ee, iyi ki doğdun. Ee,
Çiroz turuncu kafam, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki bizimlesin.
Ama burada tanışmış olduk. Ee, Tuğçe'cim seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe Hanım. İyi ki doğdun Tuğçe. Belki beni tanımayacaksın ama ben seviyorum.
İyi ki doğdun Tuğçe. Yeterli. Ne gerek var?
İyi ki doğdun Tuğçe diyeceğim bu senelere diliyorum.
Tuğçe, nice mutlu senelere.
Tatlım iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum
Tuğçe, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Seni seviyorum. Zorla ama seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Tuğçe iyi ki doğdun. Nice mutlu, sağlıklı yıllara sevdiklerinle birlikte.
Tuğçe mutlu yıllar. Hayatta beklentilerinin karşılanması dileğiyle. Çok değerli olduğunu da hissetmeni e, temenni ediyorum Tuğçe.
Tuğçe'cim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara diliyorum. E, hayatın boyunca her şey gönlünce olsun.
Mutlu yıllar. Umarım çok güzel bir yıl olur senin için. Teşekkürler.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun Tuğçe. Nice mutlu yıllara.
Doğum gününe saatler kaldı Tuğçe. İyi ki doğdun. Nice mutlu yıllara.